Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Merkezi, Oyun Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün Issız Ada'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hemen videoya giriş yapacağım, uzatmayacağım. Buraya bir yol çekeceğiz çünkü gidip gelirken çok zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, böyle gerçekçilik modunu kaldırdım ve böyle bir yüksek F P S'ler alıyorum. Ondan dolayı karakterimize değişiyor, ondan dolayı kusura bakmazsınız. Yani zaten izlenmeyeceği için bir şey olmayacak. İlk önce merdiven yapalım. kırk tane bence az ya. Neyse başlayalım. Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok güzel olur. Vallahi giderken de hiç öyle zorlanmayacağız ha. Evet. Neden ha? Burası ne alaka? Aynen. Oyunun sesini az geçeyim. Olmadı. Hayır ya, o bayağı kötü oldu. Şöyle. Bunlara gerek yok zaten. Hop. Hop. Bitti. Bir çıkalım bakalım. Hayda, burası bayağı kötü oldu. Tamam, çık çıkıyoruz. Güzel oldu ha arkadaşlar. Hemen böyle şak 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 çıkıyoruz. Aynen, şöyle de toprağımızı koyalım. Bugün adamızı da genişleteceğiz. Başka taşlarımız da var. Evet, uğraşmadan arkadaşlar direkt bir kırk tane daha çıktık. Durun ya, demirimiz var bizim. Var, çok var zaten. Bir tane çubuğumuz, keşke bir tane daha olsa.
Aynen böyle iyi oldu. Şuraları falan kırarız çünkü yavaşlatıyor. Yemeğimiz de yok ama bir sürü şeyimiz var. yirmi üç tane mi neydi? Adını unuttum. Hmm, buğdayımız vardı. Onları şey. Buğday tohumumuz vardı. Tamamdır. Oldu. Şu yerimize de gidelim, oraya da yapalım. Buranın tepesi de mi vardı? Ha biz buradaki gelir şeyleri alırız da buraya koyalım ya. Korktuk. Gece çektiğim için gece üç. Kanım çekildi şu an. Ulan benim niye kanım çekiliyor şu an iyice? Ulan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sabah namazına da var. Daha imsa var. Uyumadığım için teheccüde kalkamayacağım. Daha sabah namazına var Uğur Ali, dayan. Dayan lan. Bari golem yapayım bir tane kendime. Aa, golem yapamam ki ben. Evet, golem yapamam ben. Bunu biz yiyebiliyor muyuz? Ananı satayım. Hey! Öldü. Ay ölmemiş, ölmedi ki. Bir kalbimiz kaldı. Ben onu bilmiyordum ki. Durun lan. Aynen geri çıkalım. Oo iyi oldu ha. Hadi bakalım. Aa. Ay hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Dışarıda okey oynuyor insanlar ya. Gecenin üçünde okey mi oynuyor? Oo bak gece olmuş.
Neyse. Biz öleceğiz olacağız. Biz en iyisi şunları bir koyalım. Hayır hayır hayır. Bir şey gelsin. Şu yaratıklar var ya arkadaşlar, onlar. Arkadaşlar bunlar, burası maden yolumuz bizim. Maden yolumuzu daha da güzelleştireceğiz. İlk önce şuradan, ilk önce arkadaşlar yirmi üç tane, yirmi iki taneymiş pardon, yalan, yalan yok bizde. Sen ilk önce şöyle bir gel. Neden? Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar bir olsun değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu biliyorum. Hop hop. Aynen. Şöyle. Bugüne bir balık avına çıkmak zorundayız. Aa, bir tane kaldı. O da burada. Şunları alalım. Olanları. Lan gel lan gel. Sen bize en büyük lazım olan şeysin lan. otuz bir tane. Reis şüphelendi. on iki tane mi oldu abi koskoca ya? üç tane dört tane ekmeğimiz oldu. Tüh. Kötü oldu. Evet. Şöyle de bir tane koyduk. Şurayı düzleştirelim. Koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynen. Çok mükemmel oldu. İnşallah şu an kayıt oluyor. Aa bak bu büyüdü hemen. Evet arkadaşlar hemen şuradan küreğimizi alalım. Hiç yemeğimizi. Tüh. Şunu al gel şurada ekmek yap. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Hiç şeyimiz de yok bizim ya. Bunlar çok karn, karn doyurmuyor ki. Gidelim bir balık avı yapalım. Da balık yok ki ortalıkta. Bütün balıkları öldürünce balık yok ortalıkta. Neyse şu an biz şunları halledelim de adamızı büyütelim. Aynen o zaman. Ben arkadaşlar bir sürü kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Kazamadım, öldüm. Tekrar geri topladım. Tüh. Öyle bidik bidik şeyler denedim.
Evet arkadaşlar, bugün Nether'a gitmek istiyorum. İlk önce bunları aldık. Kovamız yok. Kova yapalım. Bu kadar mı bizim demirimiz vardı lan? Kova nasıl yapılıyordu? Böyle, böyle miydi? Aynen. Aynen. Elimizi alalım, şu meşaleyi atalım. Hayır, oraya atacağız. on altı tane toprağımızı alalım. Ne alır ne almaz. Ya belki orada şey de vardır. Kılıcımızı aldık. Hadi bakalım gidelim. Bismillah. Abicim gitsene. Orada şunları da kıracağız. Belli oldu. Bir tane şuraya koyalım. Lazım çünkü. Umarım şu an kayıtta çekiyordur. Gidelim, ilk önce bir su bulalım. Lan ama bizim elmas yapmamız lazımdı. Ya abi. Neden? Çünkü arkadaşlar şu hani be, kat ne obsidyen şeyde kırılıyor ya. Ondan dolayı. Alan biz su da almadık. Baksana, her işe bir hayır vardır arkadaş. Şöyle koyalım oraya. İlk önce arkadaşlar şu suyumuzu aldık. Gittik. Çubuğumuzu almadan önce iki tane aldık. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Şimdi gideceğiz. Suyumuzu aldık. İşte alevlerin üstünden dökeceğiz. Suyu. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Böyle uzun uzun videolar yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar hani başka oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Benim aklımda Brawl Stars var. Bilgisayardan, P C'den. Aslında ben tabletten oynarım da tabletten daha iyi oynarım da. Tabletten ekran kaydını ben neresine atacağım? Nereme atacağım? Ya burada hiç iyi olmadı ya. Böyle durmasın buralar. Aydınlansın iyice ya. Böyle Minecraft'ın eski sürümlerindeymiş gibi oldu ya. Neyse orayı boş verin. Böyle sanki Minecraft'ın eski sürümleriymiş gibi oldu ya. Çok gıcıma gitti. Buranın yukarısı da mı vardı? Dur. sekiz yüz elli F P S alıyor. Hadi yolumuz bahtımız açık olsun. Böyle her tarafı aydınlatalım çünkü hala şey girdi bana. Nasıl diyeyim hani. Dur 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 dur. yetmiş bire eksi on bir. Aynen yetmiş bire eksi on bir. Aynen.
Direkt lavın yanına gidelim. Ben buradan atlasam ölür müyüm? Bari şuradan atlayayım. Oradaki şeyi alayım da. Aynen. Oh my god. Direkt şunları alalım. Of. Aha burada obsidyen cenneti varmış lan zaten. Şöyle yapalım hadi. Hayır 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 hayır. Gitme. Bu sefer de bu buradan geleceği için. O zaman şey yapacağız. Şöyle tepeden kapatırsak bu sefer oradan geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle kapatırsak su oradan geliyor. Bu sefer lan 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 buradan kapatırsak aynen bayağı iyi oldu. Şuraya koyalım bir tane ve kazmaya başlayalım. İlk önce altının güvenli mi ona bakalım da aynen güvenli. Evet. üç, altı, dokuz, dokuz tane lazım bize. Büyü içine toplayalım bari ya. Arkadaşlar ben bir yirmi tane toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar on dokuz tane topladım. yirmi tane demiştim ama on dokuz tane topladım. İşte gideceğimiz yer orası, hemen oradan gidelim. Arkadaşlar bir beş saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri de açarsanız da kime diyorum ki ben video izlenmeyecek. Arkadaşlar gerçekten şu videoyu buraya kadar izleyen on yazabilir mi? on. Ne olur on yaz. Videoyu buraya kadar izleyip de on yazana helal olsun. on yazana ben abone olacağım. Gerçekten abone olacağım. Vallahi. Zaten videolarım izlenmiyor. Günde iki video düşünüyorum. Planı yaptım da. Ben kim, günde iki video kim ya? Neyse günde yapacağım. Günde iki video ama farklı oyun da yapabilirim ya belki. Çıkalım.
Çıkıyoruz şöyle. Oh man, gece olmuş. Neyse burası iyice tarla oldu. Vallahi şimdi ee, çakmak nasıl yapılıyordu? Çakmak taşını aldık. Demir de aldık bir tane. Nasıl yapılıyordu bu? Böyle aldık, yaptık mı? Yaptık. Buna kaç gerekiyor? bir, iki, üç, dört. İyi bari ya. Kitabımızı, kitabı biz neremizden çıkaracağız? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Çok kötü oldu. Evet, harbiden bayağı. Dünyanın en kötü işi oldu şu an. bir, iki, üç, dört. Hop. Abi bu speedrunner'lar nasıl yapıyor ya? Çok zor. Zor denen bir şey yoktur. Çabalamazsan yapamazsın. Alın bu bilgi, ne yapıyorsanız da nerenize şey yapıyorsanız da yapın. Umurumda bile değil. Zaten videolar izlenmiyor. Abi su hiçbir işimize yaramadı ha harbiden. Ben zaman ben video dışında öyle kendi eğlenceme giriyordum. Nedir hazır. Nether'ımız hazır. Şunları şunu bir yani hayır hayır hayır, çocuklarımız kısıtlı. Şunu koyalım, ne olur ne olmaz. Kömür bulmamız lazım bizim. Bunları harcamamız lazım, harcamamamız lazım. Çünkü elimizde ağaç yok. Onlarla artık bir, iki, üç, dört, dört buçuk stek var. Vallahi hani şunu atalım. Şu da gelsin. Gitsin. bir, iki, üç. Onlar da pişsin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı düşünün. Sizleri sevdiğimi de unutmayın. Görüşürüz.